Merhaba dostlar. Anne babalara çocukları ile ilgili en çok ne istedikleri sorulsa büyük ihtimalle kendine yeten sorumluluk sahibi bir evladım olsun isterim şeklinde konuşacaktır. Anne babalar genellikle itaat ile sorumluluk kavramlarını karıştırırlar. Anne babanın her istediğini yapan çocuk sorumluluk sahibi çocuk demek değildir. Aslına bakılırsa bu çocuğun itaat etmesini beklemektir. Çocuğunuzun itaat etmesini beklemek onun kendi kişiliğini kazanmasına engel olmak demektir. Çocuğa şu mesaj verilmiş olur. Sen bilmezsin. Ben senin adına neyin doğru olduğuna karar veririm. Sen de bunu uygulamak zorundasın. Böyle bir yaklaşım sahibi olduğunuzda çocuğunuzun yeterliliğini görmezden gelirsiniz. Sorumluluk sahibi olmanın içeriğinde çok önemli şu bilgilere erişebiliriz. Sorumluluk sahibi olmak, güvenilir olmak anlamına gelir. Sorumluluk sahibi bir birey sözünü tutar. Yeteneklerinin en iyisini yapması anlamına gelir. Davranışlarının sonuçlarını bilen ve kabul eden bir birey olduğu anlamına gelir. Ailesine, topluluğuna ve toplumuna katkıda bulunan bir üyesi olmak demektir. Sorumlu olmak, çocukların hem okulda hem de büyüdüklerinde daha büyük dünyadaki başarısının anahtarıdır. Anne babalar çocuklarının sorumluluk almadığından şikayet eder. Yatağını toplamadığını, okuldan gelir gelmez çanta bir yana, kıyafetler diğer yana savurduğunu ve sürekli uyarmak zorunda kaldıklarını belirtirler. Önceleri çocuğum yapamaz, çocuğum beceremez şeklinde düşünerek çocuğun yapması gereken tüm görev ve sorumlulukları üstlenen anne baba, sonraki zamanlarda ise çocuğun ders çalışmadığından, bilgisayar masasından kalkmadığından, uyumadığından, sürekli evde ve hiçbir şey yapmadan boş zaman geçirdiğinden şikayet eder. Çocukların sorumluluk duygusunu geliştirmesinin en önemli belirleyicisi anne babalardır. Anne baba tutumları koruyucu ya da aşırı ilgisiz tutumlarla şekillendiğinde çocuğun sorumluluk duygusunu geliştirmesi için uygun ortam yaratılmış olmaz. Çocuklar ise istediklerinin yerine getirilmesini bekler ve anne babalarının eleştirel konuşmalarından hoşlanmazlar. Bu durum aralarında çatışma yaşanmasına neden olabilecektir. Çocukların yetişkin yaşamına hazırlıklı olmak için sorumluluk duygusu geliştirmeleri gerekir. Ağaç yaşken eğilir atasözünün vurguladığı gibi sorumluluk duygusu da insan yavrusunun ilk yıllarında temellenir. Çocuklar için kreşle başlayan okul ve öğrenim hayatının sorumluluğu çocukların sahip olabileceği en önemli değerlerden biridir. Başkalarıyla işbirliği yapmak ve başkalarına yardım etmek çocukların sorumluluklarını öğrenmeleri için önemli bir yol olabilir.
Ebeveynler çocukları için zorlu olabilecek, tatmin edici ve gelişim seviyelerine uygun görevler vererek çocuklara sorumluluk tutumlarını geliştirmelerinde yardımcı olabilir. Çocuklar gerçek bir iş yaptıklarını ve aileye katkı sağladıklarını düşündüklerinde daha fazlasını yapma isteği içinde olabilirler. Düzenli aile toplantıları da çocuklara karar verme ve işbirliği konusunda eğitim veren değerli öğrenme deneyimleridir. Bu toplantılar aile üyelerine sorunları tartışmak ve üzerinde çalışmak ve birlikte olay ve durumları değerlendirme fırsatı verir. Ebeveyninin aldığı kararlara katılması sağlanabilir. Böylelikle ailede herkes görev ve sorumluluk paylaşımına dahil edilebilir. Çocukların sorumluluk almayı öğrenmelerine yardımcı olabilecek başkaca öneriler şunlar olabilir. Çocuklara görevlerini yerine getirmeleri için yeterince açık ve olumlu talimatlar verin ve tamamlaması için çokça zaman verin ve de takdir etmeyi de unutmayın. Çocuklarınıza kendilerinin yapabilecekleri şeyleri onlar adına yapmaktan kaçının. Çocukların deneyimlerinden deneme yanılma yoluyla ve anlamaya zaman ayırarak öğrenmeleri gerektiğini unutmayın. Denemelerine ve hata yapmalarına izin vermelisiniz. Çocukların sorumluluk almasına ve standartlarını kabul etmesine izin vermelisiniz. Sen yapamazsın, sen beceremezsin, sen ne anlarsın gibi içsel motivasyonunu olumsuz etkileyecek söz ve davranışlardan kaçınmalı ve tam tersine en ufak çabasını takdir etmelisin. Emir vermek yerine çocuğunuza sorun. Çocukları görev yapmaya zorlamak, onların sorumluluklarını geliştirmelerine yardımcı olmak için doğru bir yol değildir. Anne baba kendi arasında tutarlı olmalı ve sınırları çizmeli. Kurallar koymalıdır. Çocukluk yılları insan hayatının konfora en düşkün olduğu yıllardır. Çocuklar belirli bir yaşa kadar yer, zaman, mekan kavramlarına aşina değillerdir. Bu nedenle akılcı olsun olmasın her şeyi ve derhal olsun isteyebilirler. Çocukların her istediğini hemen vermek onların sorumluluk davranışını geliştirme sürecinde olumlu bir adım olmayacaktır. Sorumlulukların yerine getirilmemesi durumunda karşılaşabileceği sınırları konusunda çocuğunuza açıklamalarda bulunmalısınız. Anne baba olarak iyi birer rol model olun. Çocuğunuza kitap okuma alışkanlığını kazandırmak için model olmalısınız. Çocuklar ebeveynlerinin gördüklerini izleyerek ve taklit ederek öğreniyorlar.
Çocuklar ebeveynlerinin söz vermesini, paylaşma davranışını, işbirliği yapmasını, yardım etme davranışını, eşyalarına özen gösterme ve sorumluluklarını yerine getirmek gibi uygun davranışlarını sürekli görmesi ve modellemesi gerekir. İtaatkar çocuk isteyen bir anne baba olduğunuza karar verdiyseniz ve sorumluluk kazandırmak isteyen bir anne baba olmak yönünde karar verdiyseniz, bu konuda nasıl bir yol izleyebileceğinizi konuşabiliriz demektir. Çocuklarımızın başarısız olmasını istememek, örneğin okulda başarı durumu düşerse okula ve diğer ebeveynlere mahcup olacağına inanan bir anne babaysanız, çocuğunuzun derslerini onun yerine yapıyor olabilirsiniz. Bu durum sadece dersler konusunda onun sorumluluklarını almakla kalmaz, çocuğun sorumluluklarını onun yerine getiren başkaca davranışları da siz yapıyor olabilirsiniz demektir. Bu olduğunda çocuklar sorumluluğu kendileri üstlenmeyi öğrenmezler. Diğer yandan çocukların nasıl sorumluluk alacağını öğrenmeleri için rehberliğe, desteğe veya bilgiye ihtiyaç duydukları zamanlar da vardır. Anne babanın ne zaman devreye gireceğinin kriteri çocuktan çocuğa değişiklik gösterebilir. Bu konuda anne babanın iki temel rolü olduğunu söyleyebilirim. Bakım rolü ve yönetici rolünden bahsediyorum. Bakım rolünü yerine getirirken çocuklarınıza karşı nazik ve sevecen olursunuz. Bakım rolünü yerine getirirken çocuğunuzu dinlemeniz, desteklemeniz, onlarla zaman geçirmeniz ve onlara şefkat göstermeniz gerekiyor. Bakım veren bir veli olarak koşulsuz sevgiyi çocuğunuz hissetmelidir. Ne olursa olsun çocuğunuzu sadece var olduğu ve sizin olduğu için sevdiğiniz mesajı vermiş olursunuz. Bu çocuklarınızın ebeveynlerinin koşulsuz destek ve sevgiye sahip olduklarını bilerek risk almalarını, hata yapmalarını sağlar. Anne baba olarak yönetici rolünün sorumluluklarını yerine getirirken kurallar ve sınırlar koyar, disiplin uygular, çocuklarınıza nasıl davranmaları gerektiğini öğretir, değerlerinizi aşılar ve rehberlik edersiniz. Çocuğunuzun ihtiyaçlarını derhal karşılamayarak, onların istediği her şeyi vermeyerek ona sınırlarını çizmiş olabilirsiniz. Böylelikle çocuğunuz bir miktar hayal kırıklığı yaşar, hazzı ertelemiş olur. Sadece kendisi odaklı bir birey olmasına engel olmuş olabilirsiniz. Çocuklarınıza karşı sahip oldukları şeyler için minnet ve şükran dolu olmayı öğretin. Unutmayın, bugün bundan sonraki hayatınızın ilk günü.